Saat dört oldu. Şu an toplanıyoruz. Arda eşyaları katlıyor. Bir yandan ben de yatakları topluyorum. Az sonra Arda bir şeyler hazırlarken ben de çadırı topluyor olacağım. Sonrasında yola saat altı buçuk gibi koyulacağız. Saat beşe geliyor. Çadırlar kaldırılıyor şu an. Karanlıktan belli olmuyor. Kahvaltı yapacağız sonra. Sonra çıkacağız. Karşıda horoz ötüyor. Güzel bir gün doğumu var. Gökyüzünde ay var.
Yanlışlıkla beş kilometre aşağı indik. Gençlerle birlikte şimdi geri çıkıyoruz. Arkamızda bir beş kişi daha var. Onlar da gelecek.
Yine artı on kilometreyle başladık.
Evet, öncüyü kaçırdık, göremedik. Artı beşi güzel bir antrenman yaptık. Ahmet Sait çok mutlu. <laughs> Gördüğünüz gibi. yüz seksen derece mi oluyor hocam?
Gölgede yapsak olmaz mı?
<laughs> Evet, ayağını çivi batan Murat. Bir ayakkabı bir terlik devam ediyor. Ayağı apse yaptı ama mücadeleye devam. <laughs> Evet, kamp yerimize ayrıldık. Bugün beşinci gün. Gençler bugün iki bin altı yüz küsur rakıma çıkacaklar. Evet, şu yukarıdaki dağın tepesine çıkacağız. Oraya bayağı bir viraj var. Bakalım, güzel bir tırmanış. Yani Bolkarlar versus Transfagarasan.
Fotoğraflı olacak değil. Şuradan şöyle devam ediyoruz. Arkadan yine dolanacağız. Şuradan şu tepenin arkasına geçeceğiz.
Beraberiz. Yallah. Hadi kalk şurada bir parende hadi. Tamam, diğer şarkıya geçelim hadi.
Vallahi çok şımarıyor.
Yokuşa devam ediyoruz. Bir arkadaşımız şu an acı çekiyor. Çünkü telefonunun hafızası doldu.
Ama beş S.
beş S ne yapacağım? Şurada ileride bizimkiler bekliyor. Dönemeçte. Arkadan gelenlerle birlikte onlar da gelecekler.
Sait geldi.
Ve Sait geldi.
Çiçek toplamaya diye çıktı.
Yukarıda Sait.
Her çıkışın bir inişi var.
Neredeydi okulun?
Helal lan Arda.
Genç kaşifler burada.
Yemin ediyorum.
Arkadan Nusret Hoca artçılık yaparak geliyor. Arda da bugün jipte. Dizleri ağrıdığı için çok zorlamak istemedi. İyi de yaptı. Şu an iki bin yüz elli rakımda göletteyiz. Buradan tırmanışa devam edeceğiz. Arkadaşları bekliyoruz.
Sait sen sağa, ben sola.
Çünkü şurada ayrımda kaybolabilirler.
Bakıyor mu kardeşim? Bir poz daha. Öyle bir dedin ki.
Evet. Burada arabanın tentesinin altında genç kaşifler mola veriyorlar.
Sefillik.
Yani nispeten şu çıkış gibi değil.
İleride de göletin kenarında bir muhabbet dönüyor. Biz de Anıl'la göletin etrafında döndük. Çok güzel bir manzarası var. Fotoğrafları çok güzel oldu.
Sen fit misin?
Yaş ceviz oyma.
Yaş ceviz.
Şimdi elimi keseceğim abi senin için.
Horlamıştı biraz önce. Horlayanı bulduk.
Evet, ben oluyorum.
<laughs>
Aa,
Yok hocam ya, o
Burada
video mu?
horlamıyor.
burada burada.
Yanlış çadırdan arıyormuşuz ama.
Yok burada.
O horlamıyor hocam ya. Bu şu anki yorulduğu için horluyor.
<laughs>
Hocam o çok güzel bak.
Evet, ayaküstü nasıl uyunuru
İyice hep ilgi çekici konular konuşuyor.
görüyoruz şu an. <laughs> Feryat. <laughs> Arabanın gölgeliği kaldırılıyor.
Biraz daha üstten alabilir miyiz? Yavaş gidelim. Uh, sıcak bastırdı. Ayar mı buradan?
Offroad parkuru bulunca bizimkiler. Burada yörük çadırları var. Kolay gelsin. Geleceğiz amca. Geleceğim. İnşallah uğrayacağız. Kestirmeden gelenler de bugün.
Ha? Kim?
Kestirmeden gelenler diyor.
Ben buraya yol sanmıştım.
Aa.
Beşinci gün sonu şu an iki bin üç yüz pardon iki bin iki yüz altmış rakımdayız. Ee, çok güzel bir manzaramız var. Yörük Ahmet Şahin abinin e, misafiriyiz. Buradayız. Birkaç gün daha burada olacağız. Genç kaşifler yeni şeyler keşfediyor olacak. Bu kadar. Evet.
Ayağa bak kam kalıyor, görüyor musun?
Şu an Ahmet abi cam, camla <laughs> törpülüyor.
<laughs> Törpülü gitar.
Abi törpü olmayınca mecburuz bu.
Sağ olasın.
Eyvallah, sağ olsun.
Bunu burada kullanacağız.
Yıkandın mı sen?
E, güzelmiş abi, bayağı iyi rendeliyor ya.
Evet.
Sen şunu al. Çıkınca bana haber et.
Tertemiz alıyor. Bir de yani şey de kalmıyor.
Ben şimdi oduna gireceğim.
Kıymık falan da kalmıyor.
Evet.
Camla alınca.
Yani törpü gibi daha güzel.
Canavar var abi değil mi?
Hı hı.
Buralarda da.
Vaşak varmış buralarda ya. Kurtu dışında aynen.
Vaşak. Allah Allah.
Kurttan çok vaşak çok tehlikeli.
Yalnız ben kesin senin oralar.
Vaşak.
Görürsünüz onu erken giderseniz.
Nerede?
Çıkıyor buraya böyle kulakları sivri.
Allah Allah. Bizi kapmasın abi vaşak.
Ek ders mi alıyorsun?
Kaçamayız da.
Vaşak ısırmaz ya ama şey
<laughs> Ha.
Koyun iyi.
koyunu yiyor yani.
Hmm.
Bu ne, ek ders mi?
Ek dersen.
Evet.
Haberimiz yoktu, bileydik gelirdik.
Ek ders.
Laz, Laz usulü bir lahana yap da yiyelim.
Heh.
Vallahi ben onu bilmem ama kuymak yapacağım.
Bir karalahane, bir karalahane sarması yap da yiyek.
Hayda. E şimdi nasıl Karadenizlisin sen hocam?
O da Karadenizli.
Ben erkeğim.
Ne alakası var?
Değil mi abi?
E, bu neyse.
Abi ben size kuymak yapacağım ama.
Ben, ben anamla mutfakta yemek yapmıyorum. <laughs> Baba baba baba.
Yani ben la, hocam hocam dedi ki Lazlar gelecek deyince lan dedim lahana yeriz.
Bir de bunu gururla anlatma. Abi bizde zaten erkek yatar kadın çalışır.
<laughs>
Bu da temsili.
Biliyorum ki.
Rezalet.
Şimdi sizin orada git Karadeniz'de erkeğe sokmazlar.
Öyle mi abi?
Kovarlar kadınlar.
Sesli söyle de videoda görünsün.
Kadınların elinde şey var böyle.
Çayları sırtlarlar.
He, erkeğe kovarlar.
Evet.
Oha ağaca daldılar ya.
Neyse ben balta da tutarım yani, problem değil.
Tamam hocam.
Hı. Of.
Kuzulara. Ama kalmadı mı, boş mu?
Ya dedim ya. Görürsün.
Ne görür mesela hayvan?
Vaşak görürsün, kurt görürsün.
Geyik.
Geyik görürsün, uğur kekliğini
Aa.
Evet.
görürsün.
İyi sabah bakarız artık.
Ama sabah dörtte falan.
Bu ne ağacı abi?
Ardıç.
Ardıç.
Bu hiçbir yerde olmayan. Anadolu'da olan, yani Torosların eteğinde olan bir ağaç. Hiç Türkiye'nin başka bir yerinde olmaz andız.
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 Ar andız. Hmm.
Ardıç andız aynı. Bunların e, tohumu yoktur.
Ardıç.
Cırık kuşu var. Bunun tohumunu yer, pisler orada buraya çıkar. Bunun fidanı yoktur.
Mobilya
Mobilya için mi?
<laughs> Bakayım mı?
Oo, onu bulamam ki.
Evet, çok güzel ya.
Oo, güzel kokuyor.
Bu bu e, ağaç için savaş yapmışlar.
Göknar katran.
Hmm.
Lübnan'ın bayrağı bundan. Bunun yapraklarından. Bu ağaç için savaş yapılmış. İlk ağaç budur. Lübnan onun için bayrağını katran ağacının simgesinden yapmış. Mersin'in ilk gelenler Lübnan, Hristiyan Araplarıdır. Sahilde. Buraya e, iskele kurmuşlar. Bu çocuk derenin şeyini palamutla kesmişler, katranı bunu. Irmağa atmışlar. Irmak coşkuyla akıyor.
Yüzmüş.
Irmaktan Tarsus'ta, Tarsus'tan deveyle çekerek iskeleye, iskeleden de dış ülkeye ihracat edilen ağaç, katran.
Adam liman. Limana limana.
Neydi?
Katran, bunun yağı var simsiyah. Bunun çırasından yağ çıkar. Bu yağ da geminin altından yağlamışlar. Hem su almıyor hem de kurtlanmıyor.
Gönder. Güzel. Başarılı. Başarılı.
Gelip topluyor.
Heh.
Topluyorsunuz. Anladım.
Bunu e, ısıtıyoruz. E, yanan e, veya çivi batan yere ısık, sıcak bir şekilde bastırıyoruz.
Sıcak haliyle.
Evet. Ondan kere bandaj yapıyoruz. Oranın zehirini, iltihabını alıyor.
Anladım. Şey ağaçları için
Rahatlıyorsun. Reçine, yani bu ağacın reçinesi.
reçin ağacın reçini.
Yıllardır kullanılan eski bir ilaç.
Bazı Afrika bölgesinde miydi? Tam hatırlamıyorum. Oranın ağaçlarının reçineleri böyle yararlı değilmiş. Zehirli reçineleri olan da varmış.
Bu reçine gevebiliyorsun, sakız yapabiliyorsun.
Aynen aynen onu görmüştüm ben.
Biz, bizimkiler.
Eskiden vardı, ben onu hatırlıyorum ben.
Ha.
Benim çocuk benim çocukluğumda satan vardı dayılarla.
Yani zararlı değil. Evet.
Sen, sen tamam mısın?
İki nefesten sonra öne sıçrayarak geliyoruz.
Ben şunu bir içeri sokayım.
Elleri göğüs kafesimizde birleştirip yukarı kaldırıp derin bir nefes. Biraz rahatlasın be.
Biraz yogayla dans edebiliriz.
Kelebek gibisin aşkım.
Kelebek gibi kaçalım.
Bakalım diğer kelebeklere bakalım nasıl oluyor.
Benimki acar bir kelebek.
<laughs>
<laughs> Türüne
Yaban kelebeği.
Seninkisi kara sinek olmuş.
Mayıs güvesi.
Biraz paralanacağım ben.
Bence Mayıs güvesi.
Tamam. Şimdi bacaklarımızı uzatalım yeniden.
Ben bir tırtıldım.
Başarılı başarılı. Sait dışında. Sait sen bir saniye bir tane fotoğraf alayım. Ha, şu video çektiğimi zannediyorum, çekmemişim video. Şimdi çekiyorum. Ee, Emine tekvandocu, bacaklarını yüz seksen açabiliyor ama şu an ısınmadığı için açmıyor. Ee, bir fotoğraf al.
Çivi söker. Sürdükçe sürdükçe.
Kızlarımız bayağı maharat. Güzel açıyorlar.
Hamarat.
Burada hemen bazlamanın üzerine tereyağı sürülüyor.
Koyun tereyağı koyuyoruz. Evde yapılmış.
Koyun. Ev yapımı koyun tereyağı. Dur geliyorum ben. Hemen gidelim. Bazlama sobanın üstünde yapılıyor. Burada. Hem ısınıyoruz hem de bir yandan şu an kaçtayız? iki bin üç yüz küsürdeyiz herhalde, değil mi?
Kaçtayız? Ee, Anıl iki bin dört yüz kaçtayız?
Ölçücümüz Anıl. Müfettiş Gadget.
Merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsunuz?
Yine biz.
Şu an kameranın ışığıyla kör ettim ama.
Evet.
Ne pastası yapıyorsun? Puding yapıyorsun.
Puding petit beurre.
Petit beurre.
Petit beurre.
Söyleyebilir misin ben tam?
Petit beurre. Beurre.
Ha, tamam. Evet. Biz yanlış telaffuz ediyoruz.
Beurre çok önemli. Evet.
Evet. Bakalım Sümeyye'den bir puding yiyeceğiz bugün.
Şimdi bunu pudingi hangi eve dökeceğimiz
Kim? Erbat mı çağırıyoruz? Tamam. Arda, Arda bana zorla Mumu'nun maceralarını okutuyor.
Ben seni çekerim ya.
Burada çocuklar da zorla dinliyorlar.
Dinliyorlar zavallılar.
<laughs> Şa şahitsiniz. Gözler, gözlerini görelim.
Baskı ve zulüm altında çocuklar uyanamamış.
Gözlerini görelim. Kızarmış gözler. Evet. Herkes uyuyor burada.
Uyumuyoruz.
Ama
Çok canlıyız şu an.
çok canlı yüzlü gözler gitmiş ama. Evet. Mumu'nun maceraları.
Sen şunu bırak da.
Koçun ayağı. Dur bakalım.
Işık tut, ışık.
Tutsana.
Hah, tamam.
Tuttum. Tamam.
Işık tut. Ay, yok ben bunu YouTube'unu izleriz de.
Heh.
Ha, bir iki oldu.
Eyvah. Allah.
Bu kurtarıldı mı? Yok. Biraz daha iş ister.
O ayağına girmiş ya. Tamam.
Bir.
Heh.
Şimdi bu kaldı.
Güzel.
İki.
Oh, geçmiş olsun. Ne oldu yani?
Yok. Geçen kekik toplaya toplaya o kadar çok topladım ki ot sonunda elimi kesti.
Hmm.
Ve böyle oldu. Güzel. Koyunlar gitmiştir belki. Korkudan ayrılıyorlar.
Hı hı. Sayısı belli mi bunlar?
Belli. iki yüz.
iki yüz. E burada çok yok.
Belki yarısı gitmiştir diye bakıyoruz biz yani. Belli değil de.
Ha. Tamam bakalım.
İşimizi sağlam alıyoruz.
Aynen, uzaklaşmasınlar.
Bakalım çocuk ne var?
<clears throat>
Işık yanıyor. Başka bir yere koyun gidiyor. O da elektrik var elinde.
Ha.
Yavaş yavaş. Orada çok yörük var.
Hmm.
Oradakilerin birçoğunun koyunu kurt yedi. Yıldızlar acayip gözüküyor. Baksana.
Mükemmel yıldızlar ya. Biliyor musun sen yıldızlar diyorum bulmayı falan?
Evet. Az ama çok değil.
Sana gösterebilirim.
Jüpiter var, Venüs, Merkür.
Aynen. Şu an Jüpiter var yukarıda.
Birçoğu gezegen ve göktaşı. Şimdi koyunları süreceğiz. Ama bu biraz zor olacak gibi.
Allah'ım kuzu var burada bir tane.
Evet, sadece bir tane değil. üç beş tane. Bunlar annesi zor doğurduğundan sütü yetmediğinden yani zayıf düşmesin diye koyduk.
Hı.
Arada bir anneleriyle geliyor. Daha iyi oluyor onlar. Bunlar da bir şey, yani koyun olacak.
Hmm.
Yetişkin bir kuzu.
Fişek diyorsun ona.
Evet, bundan sekiz dokuz tane koyduk içine.
Piş.
Gitti bunlar. Bu değil de şu orada yok mu? Annesi öldü. Onun gibi altı tanesini elimde besledim ben.
Oo, yazık ya.
Bunun gibilerini az süt ala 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 büyüttüm.
Hı.
Oğlağı da büyütüyordum.
İyi yapmışsın ya.
O hastalandı. Ben
Hah. Sen de yürü. Hadi bakalım.
ayağı taşa takılıyor bazıları.
Ha, kırılıyor mu ayağı?
Kiminin çok uğraşırsa kırılır.
Oo.
Kiminin inciniyor.
Hı hı.
Bak. Şurada bir koyun var. Neredeydi o? Tek gözlü.
Hı.
Diğer gözünü karga yedi.
Karga.
Evet, leş kargası. O havada uçan zararsız gözüken leş kargası.
Allah Allah.
Hareket edemeyince sabit kalmış taşın arasında.
Yazık ya. Hı.
Son anda yetiştik.
Ha, taşa bağ takılınca diyorsun.
Evet. Bunlardan orada on beş tane var. Yarın değil öbür gün ya da bir ara bunları kırkacağım.
Hı.
El makasıyla.
Oo.
Sen de yardım eden.
Olur olur. Öğreniriz ya. Güzel olur.
Ya.